MHP lideri Devlet Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel hukuku hiçe sayan bir anlayışla hareket ettiğini söyledi.
Bunu yapmanın yolunu
Bahçeli, PKK'nın silah bırakmasının ardından YPG ve SDG'nin de tasfiye edilmesi gerektiğini vurguladı.
saygı duyulacak.
Bahçeli, DEM Parti'nin açıklamalarını YPG'yi aklamaya yönelik buldu.
Bilinmelidir ki Türk'ün kanı Kürt'e, Kürt'ün kanı da Türkiye haramdır. Çünkü biz kardeşiz, biz kader ve keder ortağıyız. SDG YPG'nin Ankara'ya davet edilip müzakere edilmesini istemek ya aceleye geçirilmiş bir açıklama veya meseleyi kavrayamayan ve gerçekleri göz ardı eden bir akıl tutulmasıdır. İsrail'in güdümündeki terör örgütüyle pazarlık nasıl olacaktır?
Bahçeli hedeflerinin terörsüz, güçlü ve huzurlu bir Türkiye olduğunu söyledi.
Türkiye.